Lan ben de diyorum bu kalabalık ses ne? Yayın bir taraftan açıkmış, herkes aynı şeyi söyleyip duruyor.
Demek.
Ali ne yaptın bana? Cookie muki.
Böyle böyle kırmış kanka.
Ali.
İyi bari ekranını kırmadın.
Adam sana video atacağım demedi.
Hayır, uygulamalı anlatmayı tercih ettim.
Evet.
Ki bunu yemiş olmak gerçekten inanılmaz.
Kanka 4 yıldır yayın yapıyorsun.
Ya bu komik mi? Bu komik.
Ama
Oğlum ne bileyim seni böyle bir şey atacağını. 4 yıldır yayın yapıyorsun diyor bir de.
Kanka, Printscreen.com linkleri açılmaz.
Lan ben bakmadım bile oğlum, sen bana attın ya.
Güvenmiş ya.
Bu adam sana güvenerek attı, haberin olsun ya.
Lan bir de var ya şeyleri falan kabul ettim yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Salak.
Amatörceydi, amatörceydi Kemal, kabul et.
Tamam oğlum yapma ya.
Oğlum akademinin önünde niye şöyle şeyler yaptın siz?
Bunları yapmayalım diye bence uygulamalı gösterdim.
Soner abi ekranı kırmış öyle.
Nasılsın abim? İyiyim ya. Çok şükür.
Kulaklığını fırlatmış.
Bunun tam Baya güzel çalışıyoruz.
Evet.
Feriştahımız çok mutluyuz. İyi gidiyor her şey. Hani bir daha da sezon 3'ü açanın tam ya ne gerek var böyle bu kadar çalışmaya, işe, bu kadar yüke, bu kadar emeğe dedik ama güzel gidiyor her şey. Mutluyuz. Güzel bir sezon bizi bekliyor ama yerinde. Testler nasıl abi? Harika şeyleri ya. Vallahi süper gidiyor. O kadar eğleniyoruz ki. Böyle tam böyle bir şeyler oldu sanıyorsun. Tak bir bak çıkıyor falan ama işte bu işin de zorluğu bu ama bir daha server açarsam.
Atma. Atma şunu. Atma! Bağırma sen de kes! Ben arabayı sürüyorum. Vuracaksanız da kardeşime vurun. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Oğlum bu Enes Batur zamanında oynuyordu bu. Onun şeyi mi lan böyle 3 boyutlusu gibi bir şey mi?
Happy Wheels.
Heyecan istemiyorum.
Happy aynen.
Heyecan yok, heyecan yok.
Aynen, 3 boyutlusu.
Hangi oyun bu ya?
Yok bir şey. Sus. Bağırma. Bağırma ya. Al işte gene attı kendini yere.
Bekle bu el bana karışma birader, bir bildiğim var.
Son 30
Bomba kurarken ultini.
At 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 at.
Çıktı.
Aşkım ne yapıyorsun?
Aşkım gel.
Bak.
Mid oynayalım mı?
Ben sana gıcığım ha.
Buna yapacak bir şey yok yani.
Nereye lan? Nereye? Oturun lan oturduğunuz yerde. Oğlum durun durun, kod dağıtacağız kod. Çekiliş yapacağız. Oy çekiliş var çekiliş. Çekiliş var çekiliş. 24 saat yayın var. Söz söz. 24 saat yayın sözü. Havuz havuz sözü. Havuzlu yayın sözü. Ördek sözü ördek. Kazanamadığın her oyununa bir tane şaplak. Popoma.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Sami! Sami nereye gidiyoruz oğlum? Lan nasıl durduracağım? Böyle bir şey mi var ya? Lan gir içine gir, içine giremiyor musun?
Girilmiyor, girilmiyor.
Ben bilmiyordum ki öyle bir şey olduğunu.
Yanlışlıkla mı
Ha ben diyor, tamam. Özgür, ben ve
Çaça.
Emre'den de emin değilim ama çok da şüpheli gibi.
Tamam. Teşekkür ederim. Özgür ol.
Allah'ım ben Emre diyorum.
Kalbim yaralı. Çok zor.
Baba Eray yazdı bak şimdi.
Nerede lan o? Chat banla.
Eğitbon alımı var mı?
Ha, var var. Al. Al var.
Yine dalga. Eray sen bu adamı niye delirtiyorsun amına koyayım? Adamı çıldırttın yemin ediyorum ya.
Siktir git EDRP'de oyna. Ne işin var lan burada? <laughs> Yürü git EDRP'de oyna. Artiste bak. Oğlum
abi Twitter'dan engelle, Twitter'dan.
Geçen gene bir gireyim dedim.
lan Twitter'dan engelletiyordum seni ha.
Şifremi bilmiyorum ya.
Seni dur yayından sonra toplantı yapalım bir.
Ha öyle mi? Tamam ben tamam peki. Peki.
Tamam tamam.
Ben daha bak seni var ya daha ne bir ünlüye ne bir siyasetçi herhangi birine bir daha engelletirsem bak seni.
Tamam özür dilerim kanka.
Yo ben anladım, ben arkadaşlığı dostluğu da anladım.
Tamam eyvallah kanka yap. Vallahi yap.
Ne
drama çeviriyoruz.
Geçen gün yardırmışsın gene.
Yani arada sinirleniyoruz falan.
Artık yeter bu dramalardan sıkılmadınız mı?
Böyle gölgesi gibi adamın. Neyse. Ay ben de
Ya böyle bana atladı ya bir de Cem'in kedisi. Yemin ediyorum. Lan evde takılırken arkamdan böyle durduk yere atladı bana da lan. Hiçbir şey yok ha.
Ama çok tatlı.
Arada mahalle tutuyor da genel olarak.
Çok iyi kedi.
Böyle gelin.
Kimi binlerce, kimi milyonlarca lira kaptıran mağdurlar nasıl dolandırıldıklarını bir bir anlattı.
Çok fazla para kazanılıyor. Nereden dönüyor bu para dedim. Benim parammış o dönem para. O para benim parammış şimdi anladım.
Kolay yoldan para kazanmak istediler, hayatları mahvoldu. Mağdurlar arasında milyonlarca lira kaptıran dahi bulunuyor.
Benim paramı yiyor bunlar. Ben koyuyorum onlar alıyor.
Mağdurlar herkesi uyarıyor.
Bana yardımcı olun ne olur ya. Bir yatırım tavsiyesi yok mu ya? Adam gibi bir şey ya. Yok mu ya?
Açtı ağzını, açtı ağzını.
Geliyorlar bana yardım ne olur. Ne olur ne olur beni al beni al beni al.
Oo, ağzına soktuk mermiyi.
Nerede nerede? Ne nerede?
Baba
ne olur yardım edin. Abi yardım edin.
Lan
nerede? Nerede? Yardım edin baksanıza bir. Yardım et baba ya.
Lan köpek balığı var, iki köpek balığı.
Yardım et diyorum sana, yardım et ya.
Lan harpona gel, harpona gel.
Lan Çağlar yavaş,
öldüm.
Benim artık yeni bir nickname buldum kendime. Burada şey yazıyor, Toksin Savar. Gözüküyor mu? Ha şöyle.
Ya oğlum sıçı atmayın. <laughs> Artık sıçı değil. Artık
Tuğkan abi de sana kızsın o zaman. Bana kızdı.
hayır, Sıçı değil artık. Dododot. Bu mizajlar dododot. Bu saatten sonra. Sıçıyı herkes öğrendi. Bu saatten sonra yapılmaz sıçı. Büyük meme oldu. Herkes kullandığı bir meme. Dododot.
Efendim?
Dododot, dododot.
Evet, dodo değil.
Dododot.
Böyle. Dododot. Heh, dododot. Biz kendi aramızda anlayacağız, anladın mı? Zor değil. Dododot. Bu kadar.
Sonunda bir meme en başından öğrendim. O kadar mutluyum ki.
Bile mi 200 liraya terlik mi olur AQ demişsin. Giydiğim terlik bu zaten, bu. Bile mi diyorsun diyor. Verecek olsam bunu giymem. Tuvalet terliği diyorsunuz buna anasını ya.
Bir tane de çekme.
Hayır hayır yok yok, öldü zaten.
Tamam, o da patlar o.
Oğlum Bilal!
Demeci yetmez.
Bilal!
Bak. Tam pola sağ tarafı wipe'lasana.
Bilal!
O adam da manyak.
Çok ses çıkar. Vuracağım. Dur. Vuracağım oğlum ya.
Şimdi 6 olunca bir dakika bak, hesap yapıyorum. Manam doluyor. 6 olsam şurada 2 milyon kesip 100 mana olur bence. Tamam, Q'su da yok.
Şu LoL'den hiç anlamıyorum ben ya.
BBL'in yeni bir üyesi var.
Ya sen hangi oyundan anlıyorsun ki sen Sude?
Ben demedim ya.
Beyza'yı karıştırıyorsunuz.
Aa.
Ya ne yapsam üstüme geliyorlar ya.
Ben de sandım.
Aa, Beyza mı konuştu?
Ben de Sude zannettim.
Evet.
Oha, ne kadar aynı konuştunuz.
Kalbim kırıldı.
Kemal ateş oynayalım mı?
Ama Beyza, Beyza
Hayır, kesmece.
Genelde oyundan anlamayan Sude olduğu için biz seni söyleyebileceğini düşünmedik.
Ben LoL'ü biliyorum.
Evet, bir de Beyza gamer'dır yani benim gözümde. Beyza dedin mi?
Aynen, Beyza gamer.
Hani Nick'i bile Base A, anladın mı? Hani Base A.
Bu hikayede yanan Sude oldu ve LoL'de yaratık kesiyorlar biliyorum.
Senin oyun nickin ne olacak Sude? Senin oyuncu bir gamer <laughs> nicki lazım sana.
Belki bir e-sporcu.
E-sporcu Sude. E-sporcu Sude.
E-sporcu Sude diye nick mi olur? Seni böyle mesela <laughs> hepimizinki bir nick, anladın mı aslında? Mesela Mafik, mesela Falcon.
Ha.
Eray'ın Riot Moss'u mesela önceden. Sonradan böyle.
Bence Sude. Hani Su ya.
Bana kısaca Sude.
Aynen.
Ne olsun benimki?
çok iyi oldu.
Ne olsun acaba?
Su boşluk değil mi?
Ayrı. Evet.
Ya bana e-sporcu değil, e-sporcu ya.
E-sporcu.
Hayır hayır bak su Boşluk koyulmuyor ama bazı oyunlarda. Su çizgi yani eksi olan tire
Tire
Aha.
eksisi D.
Sana da oyunda su desinler, çok iyi.
Gelirim uğrarım ya.
H2O D.
Nasıl aklına geldi bu Kemal ya?
Karbondioksit desinler istiyorsan.
Ama bak water D olmaz.
Minik bulalım ya. Kariyerim çok önemli benim için şimdi yarından itibaren.
Hayır, H2O D, anladın mı? D harfi yani.
Save Water iyidir. Save Water karar verildi.
Sude nasıl mı? Save water.
Sude de iyi.
Save water.
Direkt Sude koyamaz mıyım?
Böyle Benim kulağıma niye erotik geldi bu Save water?
Şıp.
H2O DLL mi?
Yaklaşık 12'de oyun geçiyorduk da hocam.
Hocam tamam bitiriyoruz hocam.
Ya Tamam ya.
Nasıl?
Yapma artık, ağlayacağım.
Ne demek lan o?
Toplantıları olduğu için çok duramıyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zaten
Mailime
araydık ya.
Öyle almamız lazım.
Bak.
Açılışı 15
Cyber hızlı oynamamız lazım. Ona yani yapacak bir şey yok, alamıyoruz.
Bak. Bacana.
Ya adam
Hayır karınca bu var ya.
ya
Kanka bir şey diyeceğim, ağzında onun karınca olduğunu nasıl anladın?
Kanka yürüdü amına koyayım, yüzmeye çalıştı.
Dişlerini
Ağzında yüzmeye çalıştı. Ne yaptı?
Evet.
Attı amına koyayım?
Hayır oğlum, böyle buralara falan tutunmaya çalıştı, anladın mı Can abi?
Kemal yuttun mu? Yuttun mu hiç?
Yuttuğum da oldu. Ya bir tık yuttum ya. Başta anlıyorum orada. Ondan sonra fark edip diye atıyorum. Bak klavyemi de yeni taktım ha. Yemin ediyorum daha şeyleri. CTRL'si bozuldu klavyemin. Shift'i, CTRL'si.
Küçükken hiç karınca yemedim bir Kemal.
Oğlum. Size bir şey itiraf edeceğim.
Protein.
Size şu an bir şey itiraf edeceğim. Benim o yayının devamında midem çok kötü bulanıyordu. Hafif de ateşim çıktı. Ben hiç çaktırmadım ama o yayın. Sonra devam ettim. Roket oynadım. Biraz da unuttum falan böyle. Ondan sonra bir araştırdım ettim. Asidik şeyden dolayı o asitli mi bir şeyli oluyormuş karıncalar. Ondan dolayı aynen abartma.
Yani karıncayla birleşince ne oluyor mu?
Bir de bayıl istersen.
Karıncalar ağzından kolay kesebilmek için asit üretir.
Sanki
Evet, onun şeyi varmış oğlum, karıncanın ağzını böyle asit üretiyorlarmış.
At yedi amına
Kim diyor? Karınca mı diyor amına koyayım bunu? Nerede?
He, karınca gitmiş bir profesör anlatmış Eray. Oğlum araştırmışlar işte ya. Karınca çiftliğimi hiç izlemedim. <laughs> Amına yeme döktüm hep. Üstünde bir sürü karınca. Biz Allah aşkına pause alın.
Gereksiz bilgiler de bugün.
İkinci o anda böyle hissiyat olarak psikolojik de olabilir de deli gibi midem yanıyor.
Çekirge ve un kurdu sağlayabilirim ben.
Bir sürü kişi de şey yazmış, kandırıyorlar mı böyle? Yok asidik bilmem ne tarafı var. o bayağı rahatsız edecek seni falan.
Aa, evet lan, doğru.
Dur bakayım.
Rakunlar karınca yer mi bak. Arattığına bak. 2021 yazıyor.
Kemal.
Mafik adam böcek yedi gördün.
Allah belanı.
Adam böcek yedi. Ben hala soğuk terliyorum kanka.
böcek yedi
Soğuk terliyorum. O böcekleri gördüm. Hala titriyorum aklıma geldikçe kanka.
Benim evime uçan böcek girince evden çıkıyorum.
Yeter.
SC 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 SC.
Ben şu
Ya oğlum,
karınca yiyen Kemal diyorlar artık.
Götünü başını ayrı oynatma koçum. O böyle biz öyle sevmeyiz. Erkek adam dediğim götü başı ayrı oynamak. Bak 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 bak. Bak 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 hareketlere bak. Zonguldak'a gelsen dayak yersin ha.
Ben oyunu giremiyorum.
Kahvehanede yapsan şu hareketleri kafanı ıslak yersin ha. Ha ne oldu bak işte. İşte Kütahya'ya gelirsen sonun.
Çıkardı. Senin meğer çoklu kişilik bozukluğun var diyor. Lan öylesin tabii a**. Baksana bir beyinde iki tane adam mı olur? Ne işin var senin burada? Çık git ya hayat bana. Senin siktir git ama vücut benim diye.
Oğlum sen ne yapıyorsun Cem ya?
Bu adam kafayı yedi ha.
Ne yapıyorum ben ya? Ya böyle düşünsene abi. Kendimle çalışıyormuşum. Ha, bırak yani ben yapacağım yürü git Ya ne demek sen yapacağım? Benim yayınım ya Allah Allah. Can Bengül yazıyor orada. Bayındır mı yazıyor? Benim adım Bayındır diye zaten ben de Can Bengül'üm. Siktir git buradan. Gitmeyeceksin de benimle aynı koltuğu paylaşmayı öğreneceksin daha. Öğrenmiyorsun da ben sana buradan bütün yorumu bulurum yani. Ya bir yürü git cahili. Konuşuyor boş boş. Chat siz benim yanımda mısınız lan? Ne senin yanında olacaklar? Kimi seviyorsunuz lan daha? Ben miyim? Öteki şu şak bayılın ters takım. Ya beni kötüleme oğlum yayında manyak mısın? <laughs> Tamam tamam şaka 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 tamam tamam.
Abi unutma işte ya.
Oy şunu al Ege abi çabuk al bunu yemek dolu ki.
Ya ne ya?
Allah belanı vermesin altıma sıçtım.
Ananı satayım Neco kaç.
Kim de doğru.
Kemalcan Parlak geliyor efendim.
Götten girmeye geliyor. Hayır dur oğlum şey oğlum.
Hayır, iyi ki dedi ki bak. Ha, özür diliyoruz, özür diliyoruz. Tamam.
Açtığım gibi duyduğum şeye bakar mısın ya?
Pardon bekleyin.
Geliyor.
Herkes açıyor mu onu?
Ne oluyor ama?
Yarısı S yarısı P. Sucuk, peynir. Ne konuşuyorsun? Satranç mı oynuyoruz burada? Bulmaca mı, sudoku mu oynuyorsun ya? Adam gibi desene ne istediğini. Yarısı S yarısı P. Affedersin.
Hakan ward at içeri. Geldim Lissandra gir ama.
Artık abi yeter!
Niye normal değil? Nasıl normal olabilirim? Nasıl normal olabilirim? Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni.
Bu adam böyle miydi ya? Bu adam böyle miydi amına koyayım ya?
Yayın açsın nenni. Yayın açsın nenni. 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 Allah oğlum anne olsun ne Beni delirttiniz. Beni delirttiniz. Beni delirttiniz ulan.
Arkadaşlar ben hep buradaydım. Siz beni daha yeni gördünüz. Beni daha şimdi gördünüz.
Buradan memleket halkına, vatanıma, milletime, vatandaşıma sesleniyorum. Kardeşlerim, dostlarım, hepiniz kendinizi iyi teylin, hastalanman, el alemi gedik dudağından, yanağından, bir yerinden öpmen, büyüklerinizin elini saygılı olacağım diyene öpmen. Öleceğiz en sonunda, dışarı çıkamıyorsun, arvatlarla görüşemiyorsun, sokaklarda basketbol oynayamıyorsun. Çor çocuk, herkes evde sıkıldı, psikolojiklerimiz bozuldu, delireceğiz. İnsanlar çelik çomak, biz büyük çocuklara yakan top oynardık, saklambaç oynardık. Şimdi 2+1 evin içinde saklambaç oynayamıyor çocuklarımız. Çıldıracak herkes. Çocukların gelişimi durdu. Yaşlılar evde sıkıldı kaldı. Hayat kısaldı. Koronadan ölmeye sıkıntıdan ölüyor. Çıldırdık. Maskenizi takın yüzünüze, her tarafınıza. Kolonyanızı çalın her tarafa. Abdestinizi alın, temizlerin, yunun, yıkanın. İnsanlarla 1,5-2 metreden yakına durmayın bacanak lütfen ya. Artık bu yasaklar hele her şey bir bitiversin dayı. Hemen çıkalım, piket alalım her taraftan, anladın mı? Gezelim, kafeteryalara gidelim, çay kahveye kahve atalım, AVM'lere gidelim, sinema filmlerine gidelim. Bir sürü film çıktı, herkes Avrupa'da izliyor, biz izleyemedik filmleri. Hep siteli şeylerden mi izleyelim yani? Terbiyesizlik mi yapalım, bunu mu istiyorsunuz? Yapman dayı. İyi oldu seslendiğim.
Oğlum şu ekipte bir tane yemin ediyorum Rus sala hani aklı yerinde bir adam kalmadı ya. Bir adam kalmadı ama klep.
Ben kaldım kardeş, ben kaldım.